Yan, yan Allah kahretsin yanmıyor ya.
Yanar yanar abicim, rüzgar yakar. Bir sürü kibritimiz var. Rüzgar alır bir kibrit yakar abicim. Kızma.
Annemle babamı yaktın gibi mi?
Sana kırgınım ve kızgınım. Sen benim güvenimi yerle bir ettin ya.
Niye bu kadar önemsiyorsun peki?
Neyi?
Benim ne yaptığımı.
Sen benim için diğerleri gibi piyon değilsin. Unutma, ben şahım, sen vezir.
Babacığım, çantayı çalanı da, o çantanı da bulacağım baba. Söz.
Kızgınım dedim ya.
Hayır. Sen bana aşıksın Gece. Ben de sana. Biz birbirimizin kara taşıyız. İstesek de gidemeyeceğiz. O dönenceye girdik bir kere Gece.
Dönence yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.